Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü noktanın sonu yine dua esası ubudiyet olduğunu bir çocuktan misal vererek, yani güzel bir örnek var. Çocuk maksatlarına nasıl ulaşıyor? O maksatlarına ulaşmak için kullandığı yöntemi biz de Cenab-ı Hakk'a karşı nazlı, nazlar, niyazlar bir çocuk gibi vaziyet takınırsak maksadımıza ve meramımıza kolayca ulaşılabilir diye bir hakikat anlatılıyor. Burayı inşallah şöyle kısaca okuyup 15-20 dakikaya sığdıracağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnsan bu aleme, demek insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir dedik. İnsanın bu aleme geliş maksadı, gayesi buydu. Bunu bundan önceki derste zikretti ve ispat etmişti. Mahiyet ve istidad itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır ve onun üssül esası da imanı billah'tır. Yani mahiyet itibariyle, istidat itibariyle her şey ilme bağlı. Mesela yürümeyi de biz bir şekilde bu bilgidir. Birilerinin yardımıyla veyahut da yemek yapması, ne bileyim temizlemesi, yani böyle sıradan işler dediğimiz dahi onlar da bir ilimdir, bir bilgidir. Birilerinden öğreniyorsun. Yoksa ilim dediğimiz sadece kitaptan bazı bilgileri hafızamıza doldurmak değildir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlı ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Şimdi geliyoruz. Hakiki ilimlerin temelinde, tabanında, esasında ve özünde ne vardır ruhunda? Marifetullah vardır. Yani Allah'ı tanıyıp ve bilmektir asıl gerçek ilim. Hakiki ilim. Eğer Allah'ı tanıttırmaya seni götürmüyorsa o ilim, ilim değildir. Ve onun üssül esası da imanı billahtır. Yani mesela toplamayı çıkarmayı öğrendin. Ondan sonra bir problem çözeceksin. Fakat bir yerde yanlış yapıyorsun. Seni sonuca götürmüyor. Ben toplama ve çıkarmayı biliyorum. Tanjanı, kontenjanı biliyorum. Sen sonuca gidemiyorsun. O zaman senin bilgiden bir eksiklik var yani. Bir gözden geçirmen gerekiyor. Aynen bunun gibi hakiki ilimler de bizi marifetullah'a götürmesi gerekiyor. Allah'ı tanıttırmaya ve bilmeye götürtmesi gerekiyor ki o zaman hakiki ilim ilim olsun. Ve marifetullah'ın üssül esası da, yani esasının esası, temeli de imanı billahtır. Allah'a ilim, imandır. Onun için Zübeyir abi konferansta bütün ilimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. Yani Allah'ı tanımak, Allah'ı bilme ilmi bütün ilimlerin esasıdır, tabanıdır, temelidir, esasının esasıdır.
Hem insan nihayetsiz azziyle nihayetsiz beliyata maruz ve hassiz adanın hücumuna müptela ve nihayetsiz fakrıyla beraber nihayetsiz hacata giriftar ve nihayetsiz metalibe muhtaç olduğundan vazifeyi asliyeyi fıtriyesi imandan sonra duadır. Bu da dördüncü noktanın ikinci maddesiydi. Bir iman, iki dua. Niçin imandan sonra insanın asli ve fıtri ikinci vazifesi duadır? Şöyle, nihayetsiz acizsin. Yani güçsüzlüğün son derece güçsüzsün. Bununla birlikte nihayetsiz beliyata maruzsun. Hani desek ki güçsüzüz ama düşmanımız yok, belamız çok. Belamız yok yani. Fakat tam tersi, hem nihayetsiz güçsüzsün hem de nihayetsiz belalara ve düşmanlara maruzsun. Hassiz adanın hücumuna müptelasın. Yani hassiz düşmanların hücumuna karşı müptela olmuşsun. Onların hedefindesin. O zaman iş daha da sıkıntıya gidiyor. Yani kat kat ihtiyacın oluyor bir dayanak noktasına. Ya desem ki tamam güçsüzüm ama düşmanım yok. Ve tamam belki bir derece idare edilebilir. Ama hem güçsüzsün hem de düşmanın çok, belan da çok. O zaman daha şiddetli bir dayanak noktasına ihtiyacın var demektir. İki, ve nihayetsiz fakrıyla beraber nihayetsiz hacata giriftar ve nihayetsiz metalibe muhtaç olduğunda. Acizlik ve fakirlik dediğin insanın sağında ve solunda dehşetli iki derin yara ya. İkincisi de nihayetsiz fakirliği. Ya son derece fakiriz desek ki yani ihtiyacımız da yoktur, bir derece idare edilir değil mi? Hem nihayetsiz fakiriz hem de nihayetsiz ihtiyaçlarımız var ve hassiz metalibimiz, talep ve isteklerimiz var. O zaman senin daha son derece bir noktayı istimdat dediğimiz, yani medet arama, yardım alma noktasına daha şiddetli muhtaçsın anlamına gelmez mi? Gelir. O zaman eşittir. Senin asli ve fıtri vazifen imandan sonra duadır. Yani acizsin, bir noktayı istinada dua ile sığınacaksın ve fakirsin, nihayetsiz ihtiyaçların var, ihtiyaçlarını gidermek için bir noktayı istimdat, yani yardım alma noktasına şiddetle dua etmeye muhtaçsın. Yoksa ihtiyacını gideremezsin. Bir devlet düşünün ki güçsüz, gücü yok, silahı yok. Ve ondan sonra halkı da çok fakir.
Ama silahı yok ama düşmanı da yok. Tamam, silahsız idare edersin. Fakir ama çok ihtiyaçları da yok halkının. Yine bir derece idare edebilir. Fakat şöyle bir tam tersini düşünün. O devlet yani son derece güçsüz olduğu halde son derece düşmanları var yani. Nihayetsiz düşmanları var. Peki sen düşman sayınca nihayet derecede bir dayanak noktasına, bir güç alma, yani destek alma noktasına muhtaç değil misin? İki, nihayetsiz fakir bir devlet, halkı da nihayetsiz de ihtiyaçları varsa bu ihtiyaçlarını gidermek için başka güçlü bir devlette nihayetsiz ihtiyacını arz etmesi gerekmiyor mu? Ya lütfen bize yardım edin. Lütfen bizim düşmanlardan koruyun demesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. İşte o devlet insan. Ve nihayetsiz düşmanları var, nihayetsiz ihtiyaçları var. Ve nihayetsiz bir kudrete ve nihayetsiz bir rahmete, yani Allah'ın güç olarak kudretine dayanman gerekiyor. Ve merhamet ihtiyaçlarını gidermek için de Allah'ın rahmetine sığınman gerekiyor. İşte bu da dua ile olur. Demek ki senin asli ve fıtri vazifen imandan sonra duadır. Yol çıkar yol, başka yol yok. Dua ise peki dua nedir? Dua ise esası ubudiyettir. Yani ubudiyetin esası, temeli, ruhu duadır. Mesela diğerleri resmi oluyor. Yani namaz kılıyorsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Rahmanirrahim. Yani bir şekilde dil okuyor ama kalbini ve ruhunu veremediğin zaman oluyor değil mi? Fakat şiddetli bir şeye muhtaç olduğun zaman ve şiddetli ihtiyacını dergah-ı ilahiyede dile getirdiğin vakit resmi bir şekilde mi yapıyorsun duayı? Böyle candan istiyorsun değil mi? İşte ubudiyetin esasında zaten bu var. Böyle bir candan içtenlikle istemek. Ve böyle dualar da ekseri kabule karin oluyor. Kabule yakın oluyor. Mesela bazen Kabe'de şeyde görüyoruz insanları. Derdi çok, elemi çok ki öylesine diyor kendini kaybediyor. Etraftaki insanlar zaten umurunda değil. Kimse kimseyi tanımıyor ya. Ya Rab ver diyor böylesine. Ya Rab falan diye. Eliyle ne kadar içtenlikle istediğini anlıyor. İhtiyaçlarını Rabbi Rahim'inden istemek. Şiddetli bir şekilde talep etmek. Hani dertsiz dua soğuktur der Mevlana. Dertliyken yapılan dua içtenlikle oluyor. Dolayısıyla kalbi kırık bir, yani kırık bir tahta üzerinde kalbi kırık bir masum ile Cenab-ı Hak arasında, aşağısında perde kalmıyor. Cenab-ı Hak o mazlumun duasını anında yetişiyor. Sebebi ubudiyetin esası olan duayı esaslı bir şekilde içtenlikle yapmasıdır. Onun için dua ubudiyetin esasıdır, ruhudur. Onun için insanın ikinci önemli bir vazifesidir dua. Mesela şöyle güzel bir örnekle bunu daha iyi anlıyoruz.
Nasıl ki bir çocuk düşünün. Eli yetişemediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için çocuksun. Yani yukarıda dedi ya, aczin ve fakrin cenahlarıyla, kanatlarıyla makam-ı alay ubudiyete uçmaktır. Çünkü çocuk acizdir ve fakirdir. Yani ihtiyaçları var, gideremiyor. Ondan sonra acizdir, gücü yoktur, yine gideremiyor. Ne yapıyor? Eli yetişemiyor o meramına, o arzusunu elde edemiyor. Ne yapıyor? Ya ağlar ya ister. Ne demektir? Yani ağlaması ve istemesi. Yani ya fiili ya kavli lisanı acziyle bir dua eder. Maksuduna muvaffak olur. Bakıyorsun ki ihtiyacına eli yetişemiyor, gücü yetmiyor, ağlıyor. Veyahut da istiyor. Her iki halde de ne oluyor? Sen ona ram oluyorsun. Yani güçlü ve kuvvetli insanlar onun etrafında pervane oluyor. Bir bakıyorsun ki annesini, babasını, kardeşini, bütün aileyi etrafında döndürüyor. Ne ile? Ağlamakla. Bak kuvvetinden değil, bu nedir? Aczin gücü. Acizlikteki ve fakirlikteki güç ile beraber en güçlüleri kendine ram ediyor. Bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene, ta 10 yaşına, 15 yaşına gelene kadar bütün annesini babasını etrafında pervane ettiriyor. Ne ile? Kendi bileğimin gücüyle değil. Aciz ve fakirliğinle beraber o kudreti, yani o güçleri kendine ram ettiriyorsun. İşte burada bir kanuniyet var. Çocuk senin karşısında güçsüzlüğüyle beraber kuvvetli işleri yaptığı gibi sen de Rabbi Rahim'ine karşı böyle çocuk gibi ol. Onun gibi ağla, onun gibi iste, şiddetli iste. O zaman Cenab-ı Hakk'ın kudreti de rahmeti de senin arkanda sana kuvveti zahr olur. Arka kuvvet olur, ihtiyaçlarını böyle giderirsin. Aynen öyle de. Şimdi çocuk misali bitti. Temsile geçiyorum. Hakikate geçiyoruz. Temsil bitti. İnsan bütün zihayat alemi içinde canlı varlıklar, hayatlı varlıklar içerisinde insan nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. Diğer varlıklara göre en nazlı, en nazenik, en çok ihtiyaçlı insandır. Hayvanın ihtiyacı sınırlıdır. Taşın ihtiyacı yok neredeyse. Bitkilerin zihayatların işleri sınırlı. Bir suya ihtiyaçları var. Cenab-ı Hak da vermese kurur yani. Ama insanın sadece su değil, yani bir ot gibi sadece suya ihtiyacın veya da toprağa ihtiyacın yok havaya. Binlerce şeye ihtiyacın var. Binlerce ihtiyaçların var. Peki binlerce ihtiyaçları olan binlerce diğerlerinden daha muhtaç değil midir? İşte insan böyle. En nazik, en nazenin, en muhtaç bir varlık insandır. O zaman en çok müracaat etmen gerekiyor sen. Yani en çok duaya da senin etmen gerekiyor. Çünkü en çok sen muhtaçsın. Ya düşünün işte mahallede, mahallenin, halkın şiddetli bir ihtiyacı olsa işte valiye çıkacaksın. Bir tanesinin bir evi yıkılmış. Ve ondan sonra bir tanesinin ne bileyim bir ceketi kaybolmuş. Şimdi bir ceketi kaybolanla evi yıkılan veyahut da ihtiyacı bir midir?
Sadece ya benim bir cekete, bir soğuktan korunmak için bir paltoya ihtiyacım var. İhtiyacı olan birisinin şiddetli istemesi ile evi yok, yatacak yeri yok, yani her şeyi yok, her şeyini kaybeden birisinin istemesinin şiddeti aynı olur mu? Olmaz. İşte o her şeyini kaybeden, çok şeye muhtaç olan biziz insanlar. O bir iki şeye ihtiyaç sahibi olan da hayvanlardır, bitkilerdir. Dolayısıyla mevcudat zihayat alemi içerisinde en nazik, en nazenin en çok muhtaç insandır. O zaman en çok duayı da senin yapman gerekiyor. Rahman-ı Rahim'in dergahında o Rahman olan, yani çok merhametli ve çok şefkatli olan Cenab-ı Hakk'ın o isimlerinin dergahında ne yapman gerekiyor? Senin de o çocuk gibi yapman gerekiyor. Nasıl? Ya zaafu acziyle ağlamak veya fakru ihtiyacıyla dua etmek gerektir. Ya acizliğini, ya Rab güçsüzüm, düşmanlarım çok, bunları bertaraf et. Kudretinle, senin kudretine sığınıyorum demen gerekiyor. Ya da fakru ihtiyacını dile getirerek dua edip istemen gerekiyor. Ta ki makasıdı ona musahhar olsun. Ta ki maksadını, istediğini elde edebilesin. Sana maksatlarının ram olsun, sana hizmet etsin veya teshirin şükrünü eda edesin. Veyahut da maksatlarımız bize musahhar olmuş. Bizim aczimiz ve fakrımıza Cenab-ı Hak bakarak imdadımıza eşyayı koşturmuş. Teshir etmiş. Yani bize musahhar etmiş eşyayı. Bu da bir şükür gerekiyor. O zaman yine duayla ya musahhar edeceksin ya da musahhar edilmişse şükrünü eda edeceksin. Mesela ne gibi? Teshir edilen, yani bizim emrimize verilen, deniz emrine verilmiş. Kullanıyorsun. Üstünü de, altını da, balığını da, suyunu da, nemini de, yağmurunu da yani. Bulut emrine verilmiş. Seni serinlendiriyor, seni gölgelendiriyor, sana yağmur taşıyor. Güneş emrine verilmiş. Toprak sana hizmet ediyor. Petrol sana, elektriği, şu bu. Binlerce nimet de var. Yani bir de bitkileri de, nebatatı da sıralasan, hayvanatı da sıralasan, cennetten indirilen 8 hayvanı da artık koy hepsini. Binlerce nimet senin emrine verilmiş, sana musahhar edilmiş. Peki bu teshirin şükrünü, yani bu musakhariyetin emrine verilmenin teşekkürünü yapmak gerekmiyor mu? Gerekiyor işte, o da duadır, o da ibadettir. Yoksa eğer yapmazsan, o teşekkürü yapmazsan, nimet sana gelmiş, geldikten sonra ben kendi gücümle elde ettim dersen, yani ben hayvanı, inekleri insanlık kendi gücüyle onu kendine ram etmiş, onun sütünü sağıyor. Diğerinde onu da yakalamış, koymuş kümese, onun da yumurtasını alıyor. Diğerinin de işte ne bileyim derisini, yününü alıyor. Ne kim yaptı? İnsanlık onları kullandı. Ya Üstad diyor ki gözsüz bir akrebe ve ayaksız bir yılana mağlup olan insan mıdır yani şu öküzü, ineği de ve diğer varlıkları kendine musahhar eden?
Yani ya bir yılan, hadi fili yaptın hizmet ettin, öküzü kendine hizmet ettiriyorsun, yılanı niye ettiremiyorsun, akrebi niye ettiremiyorsun? Demek ki Cenab-ı Hak istemezse olmuyor. O koca fili senin emrine veren Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir. O zaman teshirin şükrünü dua ile, şükür ile eda et. Senin gücün, iktidarın, ilmin değil. Aciz olduğundan dolayı Cenab-ı Hak senin imdadına gönderdi. En çok sen muhtaçsın o süte, o yoğurda, o ne bileyim nimetlere. Cenab-ı Hak onları sana onun için gönderdi. Yoksa kendi gücünün, iktidarınla değil. Yani binler güç sahibi olsan mesela bir portakal bu sene vermiyorsa hadi verecek. İnsanlık bir araya geldi. Bu sene vermeyen portakalı meyve verdiyse verdirebilir misin? Yok. Ağaç kurudu. Hadi bunu yeşerteceğiz verdiremezsin. Demek ki Cenab-ı Hak o eşyayı sana musahhar etmezse, yani senin emrine vermezse, binler insan bir araya gelse ondan bir tane meyve, yumurta, süt, bal alamaz. İnsanlık bir araya gelse, arı inat etse Cenab-ı Hak verdi mesela sen ona bal yaptıramazsın. Demek ki onun o arıyı da o ipek böceğini de senin emrine veren birisi var. O zaman teshirin şükrünü elde etmen gerekiyor. Şöyle davransan, yoksa bir sinekten vaveyle eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi, ben kuvvetimle bu kabili teshir olmayan ve 1000 derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri teshir ediyorum desen, deyip küfran nimete sapsan veya fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum deyip küfran nimete sapmak ne olur? İnsaniyetin fıtratı asliyesine zıt olduğu gibi şiddetli bir azaba kendini müstahak eder. Ya sen hani o çocuktan misal verdi ya. Şimdi o çocuk ya ağladı ya da istedi, maksadına erişti. İstediğini yani aldı. Sonra bu tarafa dönse çocuklara anlatırken bak nasıl kandırdım o güçlü kuvvetli insanları. Kendi kuvvetimle onları bana hizmet ettiriyorum dese ahmakane bir tokatı hak etmeyecek mi? Ya sen gücünden dolayı biz sana koşmuyoruz. Aciz olduğundan dolayı koşuyoruz. O kendi çocuklar arasında gelsek ya ben fikir ve tedbirimle bunları kandırıyoruz, böyle kendime hizmet ettiriyorum. Bak yani paşa gibiyim, onlar da benim etrafımda koşuyor. Hatta altımı bile temizliyorlar bak. Dese ya sen kimsin? Aciz olduğundan, fakir olduğundan, muhtaç olduğundan dolayı biz senin imdadına koşuyoruz ya. Sende ne güç var ki o eşya, yani bu insanlar sana koşsunlar, senin ihtiyacını görsün. Peki biz kainatta, eşyada, varlıklar karşısında aynı o çocuk gibi değil miyiz? Yani Cenab-ı Hak bütün nimetleri bizim imdadımıza koşmuş. İnsanlar ne yapıyor? Karun gibi innema utitu ala ilm demiş. Ben kendi ilmimle, iktidarımla bunları kazandım. Ya sen kimsin ya? İşte alnımın teriyle, bileğimin gücüyle kazandım. Ya sen kimsin ki alnının teriyle, bileğin gücüyle kazanasın? Aciz ve muhtaç olduğundan dolayı Cenab-ı Hak sana bunları rahmetmiş, bu eşyayı koşuyor, koşturuyor. Diğer insan da, komşun da senin gibi bütün özelliklere sahip. Hatta senden daha zeki. Senin malın var da niye onun yok? Ben kendi iktidarımla, yani iktidarla, güc ile, ilim ile Ne bileyim ticari bilgiyle o malı elde etmek olmuş olsaydı senden daha zeki insanlar var. Ne bileyim alimler var, profesörler, hani bilim adamları şeyler var. Bakıyorsun ki şöyle çekirdekten gelen dünyanın zengin adamları oluyor ya. Hiç okul okumamış ama ondan zengin. Ya zenginlik, mal, mülk, servet, ilim ile, iktidar ile değil. İhtiyaca binaen Cenab-ı Hak gönderiyor. Şimdi bu böyle olduğu gibi bir de diğer nimetleri düşün. Yani senin hayvanatı kullanman, senin havayı kullanman, toprağı, suyu, şeyi kullanman, Cenab-ı Hakk'ın onları bize rağm etmesi, bizim hizmetimize vermesi, yani teshir etmesiyle olabiliyor. Yoksa insanlığın o eşyayı gücünden ve kudretinden ve fikir ve tedbiriyle itaat ettiriyor değil. Demek ki bir sinekten vaveyla eden ahmak ve haylaz bir çocuk, ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese, fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum dese, böyle küfranı nimete yani nankörlüğe sapsa, insanın asli fıtratına zıt olduğu gibi şiddetli bir azaba da kendini müstahak eder. Ne yapar? Cenab-ı Hak da Karun'u yerin dibine batırmış. Kendi ilminle mi elde ettin? Hadi kendi ilminle kurtar o zaman kendini. Malını da kendini de yerin dibine batırmış. Ha, böyle iddiada bulunan, yani böyle küfranın nimete sapan insanların hepsini Allah yerin dibine dünyada batıracak değil. Ama ahirette batıracak. Sen misin şu servetin sahibi? Sen misin şu sahip oldukların sahibi? Hadi kurtarsın seni. Ahirette tabii onlara, yani Karun'a örnek olsun diye dünyada ceza verildi. Kısmen dünyadaki bazı insanlara dünyada ceza veriliyor. Ama ahirette bütününe beraber, yani böyle küfranı nimete sapanları bütününe ceza verilecektir. Depremde bunun örneklerini çok gördük. Akşam adam yatıyorken evi var, 5 katlı apartmanı var, ne bileyim 4-5 tane arabası var, dükkanı var. Sabaha sıfır kalkıyor. Çünkü bina yıkıldı, iş yeri de gitti. Binanın altına çekmiş arabaları, bu gözlükte olmuş, arabalar da gitti. Adam bir anda sıfırladı. Hadi mülkün sahibi sensen. Cenab-ı Hak isterse verir, isterse alır. Bizim vazifemiz
İlmi isteyene zenginliği istediğime veririm diye, değil mi Rabbimiz abi?
aynen öyle. Bizim asli vazifemiz aciziz. Noktayı istinad olarak Cenab-ı Hakk'ın kudretine sığınacağız, dua edeceğiz. Fakiriz, ihtiyaçlarımız giderimiz. Ya Rabbi mülk sahibi sensin. Maliken mülk sensin. Mülkünü de istediğine verirsin. Benim de ihtiyacım çok. Ya Rabbi bana lütfunla, kereminle ver dersin. Onun da hikmeti iktiza ederse verir, etmezse vermez. Bizi bizden daha iyi bildiği için bize ne gider ne gitmez o bilir. İster ver ister verme. Benim vazifem istemektir. Hani bu kadar. Cenab-ı Hak dua ile beraber dergah ile sığınmayı bize nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.